Evet, sorumuza geçtik. Hemen bir sonraki sorumuz. Grafik tasarım öğrencisi olan Aslı okul bitirme projesi olarak şekil 1'deki ikizkenar üçgen biçiminde kartondan 5 tanesini kullanarak her birinin aralarında boşluk kalmadan üçgenleri bilgisayar ortamında birbirlerini örtmeyecek biçimde şekil 2'deki gibi tasarlamış. Buna göre şekil 1'deki diyor ikizkenar üçgenin taban açılarından birinin ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bakın. İkizkenar üçgenin tepe açısına A dedim. Tabanları da her biri B ve B olmak zorunda. Hemen geliyorum ikinci şekle. Burasının A, burasının A, burasının A, bunların da B ve B olduğunu otomatik olarak gördük. Burada A artı 2B'nin A artı 2B eşittir 180'dir. Yine burada ise 3A artı 2B, 3A artı 2B'nin de 360 olduğunu görüyorum. Şimdi iki bilinmeyenli iki üçgen var. Hemen üst tarafı eksi ile çarptığımda 2B'ler birbirlerini götürdü. Eksi A artı 3A 2A kaldı. 360'tan 180 çıkar 180. A değerinin 90 derece olduğunu buldum. Ama benden ne isteniyor? İkizkenar üçgenin taban açılarından birinin ölçüsü. Burası 90 derece ise taban açılarının her biri 45'er derece olmak zorundadır. Demek ki ikizkenar üçgenin taban açılarından bir tanesinin 45 derece olduğunu görüyoruz. Bir sonraki soruyla karşılaşmak üzere.